Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba değerli izleyenler. ELİF BÂ Öğreniyorum programımızda 11. ders ile bir aradayız. Bu dersimizde bir önceki derste olduğu gibi harflerin cezimli okunuşlarını örnekler üzerinde göstererek alıştırmalar yapmaya devam edeceğiz. Haydi hep beraber başlayalım. Beyne, raybe, hamdu, yevmi, aleyhim, gayri, gaybi, qablike, unzile, ileyhi, muflihu, yunfiku, enzerte, lem tunzir, istevkade, enfusehum, yeş'uru, yehda'u, yekzibu, yubsiru, ya'lemu, muslihu, ma'akum, rabihat, meseluhum, mufsidu, kemeseli terakehum. Değerli arkadaşlar, bugünlük dersimiz burada sona ermektedir. Bir dahaki derste bir arada olmak dileğiyle kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.